Abi mazotu aldık. Of. Evraklar ana baba günü. Boşluğa duralım. Evrakları bir yazalım abi. Biz hiçbir şey yapamadık doğru dürüst. Biz bir evrakları toplayalım kral. Evrakları toplamazsak bu sefer bizim için karın ağrısı olacak. Neyi nereden aldığımızı yerine koymamız lazım. Adam senden şimdi ilk defa ben bugün Dorse'ye termokin çıkışı olduğum için mazot aldım. Taşıt kartı oluyor. Taşıt kartı. Arabaların taşıt kartı. Abi adam taşıt kartını istedi. Bu sefer frigonun da taşıt kartını istedi. Bunların hepsi yerinde. Sen bunları geri yerine koymazsan bir sonraki servis adam sana küfreder. Ulan ne kadar düzensiz adamsın diye. Doğru mu abi? Küfreder. Ben de küfrederim. Hele benim arabamla adam gitmiş saçma sapan. Benim araba oldu. Ben jokerim şimdi ama benim arabamla adam baktım uçuyor, kaçıyor. Olmaz abi, olmaz, canlı yediğim. Bak mesela bu evraklar. Şimdi bu evrakların hepsi lade liste falan ayar verilecek. Yoksa Bulgar diyecek ki lan bana küfür mü ediyorsun sen diyecek. Bu evrakları şimdi incik boncuk ayrılacak. Geçtim onu. Bak mazot aldık. Abi sen bu mazot fişlerini burada sisteme dahil edeceksin değil mi abi? Yazacaksın. O zaman başlıyoruz abicim. Bunları tedarik bir şekilde tutuyorsun. Transport şoförlüğüne hoş geldin kardeşim. Transport şoförlüğünde ya bol bol yazma, sistemli çalışma, evraklarını kaybetmeme, bu gibi olaylarım var. Ah. Ya bu da işte sizin kapıdan çıkarken yaşadığınız ufak çaplı bir atraksiyon diyelim. Bu arada ilk defa sizinle beraber Termokin'den geçiyoruz abi. Frigo tarafından geçiyoruz. Tarihlerimiz 26 Temmuz. Günlerden cumartesi 2025 yılındayız kral kardeşlerim. Saatlerimiz şu an 6:23. Biz geldik geldik nereye kadar biliyor musunuz? <laughs> Lanet olsun. X-ray'e kadar geldik. X-ray'den sonra hoppa gülüm şinanay şinanay dedik. Ulan ilk defa, tamam ilk defa X-ray'den geçmeden gideceğim diye hayal kurdum. Çünkü frigoydum. Niye frigo olunca seni X-ray yazmıyorlar mı Kaptan Karahan? Yazıyorlar abi, yazdılar. Bu arada yüküm 1 ton 450 kilo. Çok enteresan. Bu servisimde ilkler yaşanıyor. 1 ton 450 kiloluk bir yükü Almanya seferi diye aldık sırtımıza. Çanakkale'den yükledik. Canım kardeşlerim, bu servisi size olabildiğince kapılar, geçişler ve önemli kritik yerlerde video açmak kaydıyla biraz sohbet havasında Yaşatmaya çalışacağım. Bisikletle bolca videolar çekiyordum. O videolar paylaşılıyor bu aralar. Bu arada Instagram'da çok fazla aktifim. En çok Instagram kullanıyorum diyebilirim. Kaptan Karahan. Instagram adresimizi de orada görürsünüz. Orada daha aktifim abi. Dostum güzel insan. Ne yaptık? Doktor, X-ray, odur budur yaptık. Şimdi diyorum ya, ilk defa çıkacağım için olayları tek tek analiz ediyoruz abi. Şu anda ne kaldı elimizde? Gözünü sevdiğimin mühürü kaldı. Abi evrakları vereceğim onlara. Mühür kaldı. Ya başımdan geçen olayı da anlatayım kanki. Abi bunu da yeni aldım la. Vurup vurup öldüreceğim sinekleri var ya. Ya başımızdan geçen olay nedir? Ya arkadaşım sen burada benden 250 euro bir para talebi var. Onda kim veriyor? Kim alıyor mesela onu? Doktor alıyor. Adam diyor ki 250 euro doktor parası diyor. Onu istersen vermeyebilirsin. 50 euro ver göndereyim seni. Lan kardeşim 50 euroyu ben sana vereyim vermesine de sen bana fiş vereceksin mi? Rüşvetin fişi olur mu? Olmaz. Ben niye yaş tahtaya basayım ki? Ben niye yaş tahtaya basayım? Kafan güzel, keyfin güzel, iyi ne güzel, hayat güzel ya. 50 euro verelim geçelim. Doktorluk görmeyecekmişiz. Ya görelim lanet olsun, doktoru görelim. İçeride yasaklı mal mı var? Atlattık, zıplattık ha işte şimdi bekliyoruz. Buradan çıkınca şurada mühürcüler var. Son mühürcüler. Onlar da mühürü vuracakmış. Onların da mühürünü vurdurayım, buradan kaçayım gideyim ya. Vallahi beklemeye değmez.
Merhaba abi. Nereye gidiyoruz?
Merhaba abi. Doktor açtı. X-ray, doktor, finish, mühür, meşin.
Tamam, orijinal T1'dir.
Yeni mi ya?
Yeni mühür.
Orijinal T1'dir.
Abi bütün T1'ler burada.
Orijinal ver.
Hepsi orijinal. Dur.
Kaç tane T1? Bir tane.
4 tane T1 var.
Kaç?
4. 1 T1, 4 kopya ama 4'ü orijinal. Varayım gideyim kardeş, şunlarla uğraşayım. Evraklarımız tamam. Aha işte son kapı burası kardeş. Son kapı burası abi. Şimdi buna bir evrak vereceğim. Buradan da basıp gideceğim. Ama hangi evrağı vereceğim? İşte onda bunu mu alacak, öteki mi alacak? Şimdi o karar verecek o.
Merhaba, günaydın.
Merhaba abi. Bak bütün evrakları sana veriyorum. Hangisini alacaksın sen?
Ege bu şimdi.
Abi. Tamam. Orijinaller bana.
Tamam.
Bakalım bozuk mu?
Ya komşu bozuk vallahi yok. Sana bir şey diyeceğim. Onun içinde fişler var ya, fişler.
Burada. Fiş burada, senin fiş.
Yok yok. Hani para çektiler ya benden kredi kartımdan.
Kredi kart burada. Ne fişi fişi fişi.
Aha, okey.
Ah, eyvallah.
Okey. Şef, vallahi para yok ya.
Başka sefer mi komşu? Teşekkür.
Seni unutmayacağım. Sana söz veriyorum, getireceğim.
Teşekkür. İyi günler.
Hadi görüşürüz. Lan böyle para isteyin. Yemin ediyorum canım feda lan size lan. Ama vermedim. <laughs> Şimdi kardeş bak, kamu spotu. Şu emniyet kemerini bir arkandan çıkart. Böyle olmaz. Ya <laughs> yavaş emmoğlu, yavaş canını yerim. Heh. Emniyet kemerini bir çıkar, şu kemeri bir güzelce bir ayarla. Bak, ikinci konu, ikinci önemli konu. Kardeşim sen şu an Bulgaristan topraklarındasın. Bu takograf ayarlandı mı? Bu takograf ayarlandı mı? Bulgar'ı aldın mı? Türkiye'yi bitirdin, Bulgar'ı aldın mı? Ben aldım. Aldığım yeri de biliyorum. O yüzden şu an sıkıntı yok. Sıkıntı ne var biliyor musun kardeşim? Bu yol boyunca dikkatli dikkatli gitmek de sıkıntı şimdi. Allah nasip ederse sakin sakin şuraları bir atlatacağız. Karşımıza bir bela, bir musibet, bir rüşvetçi, bir yamyam çıkmadan kendimizi 4 saat 28 dakika sürüş yaparak kendimizi nereye atacağız? İşte Bulgaristan'ın ortalarında bir yere atacağız abi. Bizim olayımız bu. Kardeşlerim, burada dikkat etmenizi istediğim bir konu daha var. Lambalarınızı yakın abi. Kim ne derse desin. O lambalar elektrik yakmıyor. Yak gitsin. Al. Gündüz lambalarını yaka yaka git abi. Yani sana bundan dolayı hiçbir polis niye lambalarını yakarak geldin demez. Ama lambalarını yakarak gidersen abi, ben tahmin ediyorum ki ya da ben iddia ediyorum ki görünürlüğün artsın abi. Görünürlüğün artsın, lanet olsun. Görünürlüğün artsın yani, artsın. Güzel dostlar selamlar. Şimdi size Bulgaristan'ın giriş kısmından selam veriyorum ama bu videoda Türkiye'den Almanya'ya gidene kadar yaşamış olduğumuz olaylar, hengameler nedir? Bunlarla alakalı bir böyle bir video çıkaralım dedik. Hem böyle bir yol videosu olsun dedik, hem böyle arkadan bir kamera açısı yakaladım. Bir de bir şeyler yaptık ettik.
Mikrofon falan taktık. Bir de böyle bir deneyelim, bir de böyle bir içerik çıksın. Sevgili kardeşlerim, normalde ben sırtımdaki yükü Çanakkale'den aldım. Önce o konuya bir giriş yapalım. İlk defa Çanakkale'den yük almaya gittim. O muhabbeti biraz konuştuktan sonra nasipse yolumuz uzun. Böyle değişik değişik görsellerde mutlu olacağınız yerleri çekerek size bir içerik oluşturmak istiyorum. Şöyle Çanakkale olayından önce ne yaptım? Ben Türkiye'ye geldim, Alman seferindeydim. Türkiye'ye geldim abi. 4 gün yattım. 4 gün beni kimse arayıp sormadı. 4 günün sonunda kralım nasıl olduysa dedi ki abi sana bir yük aldıracağız dedi Çanakkale'den. Vardık gittik Çanakkale'ye. Bundan tam 3 gün önce Çanakkale'deydim. Sabah 6'da çıktım Gebze'den. Çanakkale'ye vardım saat 10-11 gibi. Sonra abi yükümü aldım. Tam 17 miydi 18 miydi? Tam 17-18 sularıydı. Yükleme bitti. Yükün ağırlığını söyleyeyim de hatırı kalmasın. 1.450 kilogram. Yani yük o kadar hafif ki bu araba şu an sanki boş gidiyor. Öyle düşünün. Neyse yükü aldık, kantara çıktık. Biz neredeydik biliyor musun? Çanakkale Kepez liman var. Orada limanın içine kantarımızı yaptık. 200 TL bir para aldılar bizden. Sonra ver yansın, ver yansın, coştur coştur. Vardık gittik orada uyuduk. Mecbur tako bitti. 15 total bitti orada abi. Sabah Çanakkale'de gözümüzü açtık babacığım. Çanakkale'den İpsala üzerinden Keşan ve ardından da Kapıkule'ye geldik. Öyle de güzel ki bu arada bu servisimin ilk olma özelliği var. Bu servisim benim ilk termokin yükünü Kapıkule'den çıkartıyorum. Yani Kapıkule'den ilk defa termokin yükü çıkartıyorum. İlk defa. O doktor olma süreçleri, doktorluk mevzular falan. Bunların üzerine konuşacağız şimdi. Şimdi canım kardeşim Kapıkule'ye gelir gelmez dedi ki termokin yük, yani frigo yük var dedi. Bana 2 saatte sıra geldi. Yani ne yapıyorsun? Giriş sırası alıyorsun. Dedi ki termokine 2 saat geliyor abi dedi. Gittim bir parka 2 saat takıldım. Alışverişim falan yaptım. Sularımı aldım. Sonra 2 saat sonra GTİ Tır Parkı dediğimiz Dozvala Parkı'na giriş yaptım. Oranın da giriş ücreti şu an 400 TL. Yani bu rakamları özellikle bastırıyorum. Tarihe not düşsün 400 TL. Bugün iyi para. Bir tır parkı için iyi para. Üstadım 400 TL'yi de oraya verdikten sonra dozvalamızı falan almaya gittik. Dozvalayı aldık. Bana 3 saat sonra çıkış mesajı geldi. Ama bu sefer ne bitti? Sürüşüm bitti. Yine yani bir 4 saat falan sürüşüm var. Ama bu sefer bir strateji yapıyorsun. Bu da takografla alakalı bir ek bilgi olsun. Strateji yapıyorsun. Ya ben 3 saatte, 4 saatte Türkiye'den mazot alma sırasından, Bulgar'ın tescilinden, doktorluğundan çıkabilir miyim? Düşünüyorum. Çıkamam.
Çıkamam abi. O zaman ne yapmak lazım abi? Yat baba, yat baba. O dozvala sahasında da 11 saatlik bir istirahat yaptım arkadaşlar. Bu istirahat gece saat 2'ye tekabül etti. Gece saat 2'de kontağa marş bastım. Ya Bismillah dedim. Başlangıç ülkesi Türkiye dedik ve oradan hemen çıkışımızı gerçekleştirdik. Termokine'de ilk defa mazot aldım. İndirimli mazot var ya, ona ÖTV'siz mazot diyorlar ya, KDV'siz mazot. İlk defa da onu aldım. Kralım onu aldıktan sonra direkt termokine giriyorum. Şimdi yine diyorum ilk defa, ilk defa, ilk defa. İlk defa da Bulgaristan'ın doktor sahasına girdim. Orada bir evrak yaptıracağım. Dezenfekte ücreti 20 euroyu ödedim. Ardından kadın benim yükü beğenmedi. Sana dedi X-ray veriyorum dedi. Canın sağ olsun, biz zaten o X-ray'e alışığız abi. Alışığız yani. Canın sağ olsun. X-ray'de önümde 10 tane tır vardı. Sıraya adım yazdırdım. 10 tane tırın geçmesini bekledim. Sonra sabah oldu. Sabah 7-8 oldu yani böyle. Abi sen misin ben miyim derken X-ray'i bitirdik. Bu sefer de doktor sahasına geçmek için hangarın içinden geçiş yaptım. Doktor sahasına geçtim. Kimseyi tanımıyorum. Kimse de beni tanımıyor. Ve ben orada işlemlerimi ilk defa yaptıracağım ve nasıl olacağını bilmiyorum. Diyor ya hani kul bunalmayınca Hızır yetişmezmiş abi. Orada bir kardeş Samsunluydu. Samsun Tekke köylüydü üstelik. Firmasını Allah şimdi Allah affetsin unuttum firmanın adını. Çadır dorseli bir arkadaştı. Sağ olsun az bir sohbet muhabbet derken dedim ilk defa geldim böyle böyle oldu kardeş. O da dedi ki gel ben sana yardımcı olurum. Şuraya git, buraya git. Çok da basit yerler aslında. Gittik, çözdük. Çözebildiğimiz kadar anladık. Ne oluyor? Benim abimin sinyalini ben çok geç fark ettim. Onun da canı sağ olsun. O dipnotu verelim abi. Dipnot şuydu. Yine abilerden bir tanesi dedi ki, o dedi en son mühürü taktıracak olduğun yerde dedi dikkat et dedi. Dikkat et dedi. Yani ver dedi. Yani çorba parası, cartı, curtunu bir şeylerini ver dedi. Şimdi bir şey yok ki abi arabamda dedim. Niye vereyim? Ya sen ver dedi. Uğraşmasın. Oraya açmasın, buraya açmasın. Ne dedim sana? Adam sordu. Kaç karton sigaran vardır? Ya sigara yok gel bak. <coughs> Ben iyi yaşadım, hepiniz iyi yaşayın. Ardından adam mühürü vurdu. Hadi gitsene dedi. <laughs> Bak tecrübeyle sabit olduğu için bazı şeyler gitmedim. Niye? Abi sen bana git diyorsun da sen şimdi bana mühür taktın. Mübarek ben Türkiye'den takılmış mühür yazıyor benim şu an kağıtlarım üzerinde. Yani T1'lerimin üzerinde. Sen bunu yazmadın dedim. Adam da alnımın ortasına çakar gibi bak yazdım dedi. Tamam abi canın sağ olsun o zaman yazdıysan hiç sıkıntı yok kral. Dert yok. Arabaya bindim, çıkışımı yaptım. Aha çıkışımı yaptım, aha yoldayım kardeşim. Sizinle beraber şu an Bulgaristan üzerinden kısmetse Romanya, kısmetse Macaristan, sonra hoplamalar, zıplamalar nereye? Almanya'ya. Yolumuz uzun, 3 gün, 4 gün sürecek bir maceradan bahsediyoruz. Tır şoförlüğüne hoş geldiniz. Kaptan Karahan'ın köşküne hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. Allah can sağlığı versin.
Beşinci vizemi eskitiyorum. 5. vizemi eskitiyorum, evet. Kocaman şeyde de pasaportta da 2 yaprak kaldı. Anca kaşe, anca kaşe. Arkadaşlar bu tecrübeyi edinmek çok güzel. Bak gerçekten çok güzel. Hani bir laf var. Kıdem basmak. Kıdem basıyorsun abi. Kıdem basıyorsun. O kadar güzel bir şey ki bunu nasıl tarif edeyim size? Ben ilk teknolojik cihazımı alıp Avrupa'dan Türkiye'ye getirdiğim zaman tax free'yi alamamıştım. Sen Polonya olabilir, İtalya, Fransa olabilir. Bir ürün aldın Avrupa'dan ve tax free'lik bir ürün. Atıyorum 26 Euro'dan fazla KDV'si var. Bunun tax free'sini alabiliyorsun. Bunun içinde ürün aldığın gün sana fatura kesildi ya kardeş. Gidiyorsun aynı yer, yan tarafta tax free masasından pasaportunu uzatıyorsun. Tax free'yi ver diyorsun. Ben vermemişim. Tax free'yi almamışım. Aldığım faturayla tax free yapabileceğimi düşünmüşüm. Ben oradan bir gol yedim. Şimdi dedim ya 2,5 yıldır bu işin içindeyim. Görüyorum. Toplamda da 4 yıldır tırcıyım bu arada kardeşim benim. Diyorum ya sana bu işi öyle bir öğrenmişim ki ben şimdi İtalya'dan ürün aldım, Polonya'dan yine aldım, Almanya'dan ürün aldım yakın zamanda. Abi hepsinin tax free'lerini aldım. Yatıyor hesabıma, dolar hesabıma sürekli bir para artışı var. Görüyorum yani. Şimdi laf lafı açınca yeri gelmişken söylemek lazım. Yepyeni bir şey öğrendim biliyor musun? Yepyeni bir şey öğrendim. Onu da anlatayım. Ben bu Bulgarlardan şikayetçiyim zaten. Bu Bulgarlarla benim hiçbir zaman yıldızım barışmayacak. Ha, tatlı sert anlaşıyoruz amenna. Ama yıldızım barışmayacak. Bu adamlara karşı biraz sinirliyim ben. Benim ilk tax free aldığım zaman da Bulgar'dan Türkiye'ye geçiyorum. Türkiye'ye gelen son Avrupa ülkesi şu an Bulgaristan. Kapı sınırda tax free ofisine geçiyorsun Bulgar'da ve oradan tax free'ni onaylatıyorsun. Kaşe alıyorsun onlardan. Onlar sisteme giriyor falan. Adam dedi ki sen dedi tır şoförüsün, bize bir okşa, bizi bir dedi bir yağla yağla yut dedi, bize bir şeyler yap dedi. Para isteyeceği aklımın ucuna bile gelmedi. Oysa ki tecrübesizliğimden gelmedi. Yoksa isteyecekler bunlar yam yam. Hele tır şoförüsün kesin koparacak seni. Niye cebine şöyle bir 1 euro 2 euro koysaydın ya mübarek. Yok. Benim de o an cüzdanımda Allah'tan 5 euro kağıt para vardı. Neyse 5 euroyu kaptırdık adamlara. Verdik yani abi, yalan söyleyemeyiz. Verdik. Tecrübeli has yaşandı bu. Kardeşim zaman geçti. Böyle yüklü bir tax free var elimde. 3-4 tane tax free var. İtalya'dan aldıklarım var. Almanya'dan son aldıklarım var. Hepsini birleştirmişim. Yunan, Bulgar'da, evet Yunan'da yapamadım. Yunan'da düşmanlık var Yunan'ın bize karşı. Yapmıyor. Ananı avradını, yolunu, soyunu, sopunu Allah'ım yarabbim. Ne diyor bu lan? Oğlum bu ne diyor lan? Ekran fotoğrafı al bakalım.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Ya Allah, ya Bismillah, ya Allah, ya Bismillah. Cep telefonum, saatim. Kanka sen bir dakika dur bir dakika ya. Sen ne diyorsun kanka? Seni ben bir çözeceğim şimdi. Ekran fotoğrafı aldım. Orada İngilizce yazıyordu kralım. Büyük olasılık sıcak havalardan dolayı yasak mı var? Bir şey var da diye düşünüyorum. Şu İngilizce mi? İngilizce. Evet abi, fotoğraf yükle. Tamam. Önümüzdeki günlerde hava aşırı yüksek sıcaklık işaretlenecek. Orman yangını riski çok yüksek olacak. Lütfen sorumluluk. Dur abi şuradan bir sakin. Şuradan bir çıkalım. Dur. Dur şuradan bir çıkalım. Ulan ne yaşadım öyle lan? Vicdansız karalahana. Beni korkuttun. Haskova bölgesi, bölge valisi abicim uyarın mahiyetli bildirim göndermiş de bu nasıl bildirim? Bu senin gönderdiğin bildirime mi? Açık havada ateş yakmayın. Yangın güvenliği yönetmeliklerine ve yetkili talimatlarına harfiyen uyun. Canını yerim başkomutanım, kumandanım, sen cansın. Ama sen bana bunu gönderirken lan dedi telefondan, saatten, maatten elim ayağım zaten kolumu titrettin. Bir de bunu titrettin. Ne acayip adamsınız siz ya. Kapat. Oy. Oy ki oy yani. Oy ki oy. Olaylar böyle kardeşim benim. Velhasıl konunun içine. <laughs> Konunun içine ettik konunun içine. Dedim ki tax free, max free. Neyse orası aklıma geldi, anlatayım. Ya kardeşim işte tax free'yi Almanya'dan aldığımı da İtalya'dan aldığımı da birleştirdim. Yunan düşman dedim. Derken bu bizim Bulgar'a getireceğim. Tax free'leri adamın önüne sundum. Adam bana kanuni prosedürü dayıyor. Diyor ki cihazların hologramı açılmamış olacak. Kutuları açılmamış olacak. Hepsini getireceksin. Lan bir tane dumbbell almışım. Kettlebell midir nedir? 20 kilo. Lan arkadaş sen bana 600 metre 700 metreyi niye 20 kilo taşıtıyorsun sen bana? Arabada duruyor. Üstteki diğerlerinden de zaten açtım kullanıyorum yani. Sen bunları ben Türkiye'ye götüreceğim. Sen ne ayaksın? Ya o doğru ayak. Bak prosedürünü uygulamak istiyor. Kabul ediyorum. Baş tacısın ama sen o güzelliği bize yapabilirsin. Onda bir sıkıntı yok çünkü bak ben bu ürünleri aldım, tax free'sini aldım, Türkiye'ye götürüyorum. Ve kendim kullanıyorum. Ben Türkiye'de yaşayan bir insanım. Adam bizimle böyle bir cebelleşti mi? Ben de güzellikte ya abim diyorum yap bir güzellik. Sen bunu biliyorsun yani, sen de ben de ikimiz de bu konuların böyle olduğunu biliyoruz yani. Bundan sıkıntı yok. Gel arabada diyorum ben 20 kiloyu nasıl getireyim sana falan diyorum. Abi sen misin bunu diyen? Adam evrakları dürdü dürdü geri verdi. İçeride iki kişilerdi bu arada. Bir tanesi çıktı ya komşu dedi. Geldi sokuldu. Ya Efendim Serkan'ım.
Doktor bitti mi?
Doktor bitti abi. 20 dakika oldu. Bulgar köylerine yavaş yavaş gidiyorum. Ya neyse kralım. Hep konu bölünüyor bölünüyor da. Abi işte bu bizim ikinci abi dışarı çıktı. Komşu dedi sen buna ver bir 10 euro dedi. 10 euro ver dedi. Bu dedi senin işini halleder. Abi başımla gözümle dedim. Can sağlığı olsun dedim. Lan bak niye bunu söylüyorum? Lan çünkü alacağım tax free nereden baksan bir 100-150 eurodan fazla. Ulan ben 10 euroyu ona kaptırayım. Yeter ki kaşılasın, lanet olsun bunlara diyorum. 10 euroyu da ateşledim. Abi adam kem, küm, kem, küm. Yok yapmadı. Ver dedim ya ver. Ver, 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 ver. Sıkıntı yok dedim. Arabama geldim ha. Arabama geldim. Arkadaş park etmiş. Arabayı çıkaramıyorum. Onun çıkması lazım. Tabii ona da selam verirken ya dedim sen çık ben de arkandan çıkacağım falan diye konuşuyoruz. Çocuğa da biraz şey yaptım böyle bir nazım geçti çocuğa. Ya dedim ben Bulgar'dan dedim tax free almak için uğraştım. Yoksa dedim ben buraya park bile etmezdim de basar giderdim de dedim. Abi sen niye buradan dedi tax free alıyorsun ki dedi. Hadi buyurun. Buyurun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya dedim ya nereden alacağız ya? Abi dedi Slovak'ta dedi Slovakya'da dedi. Bu adamların şeyi var dedi ya. Ofisleri var dedi. Ofislerinden çok rahat alabilirsin dedi. La sen ciddi misin dedim ya. Adam bana Slovakya'daki ofisin konumunu verdi. Abi orası da benim eski zamanlarda orada park ettiğimiz bir yer var yolumuzun üstünde. Oranın 2 kilometre falan yakınında. La mübarek katlanan bisikletle biz 20 kilometre yol giden adamız. 2 kilometre koyar mı? Dedim içinden geçtim. Ya gördün mü? Bulgar şimdi bizi böyle koparmaya çalışırdı, almaya çalışırdı. Bak kaşıl etmedim bile. Aldım. Duruyor yanımda. Götüreceğim baba. Götüreceğim. Çatır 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 çatır. Nasip olursa oradan paramı alacağım. Onu da böyle kısa bir short videosu ya da reels videosu şeklinde Instagram'da paylaşacağım. Abi faydalansın millet. Vallahi diyor millet faydalansın. Kardeşim zaten böyle birkaç tane değişik güzellikleri söyleyeceğiz ki insanlar faydalansın. Yoksa tamam yolu da anlatmaya çalışıyoruz. Yani yol burasıdır, şuradan dönüş yapın, şudur budur. Anlatıyoruz, bir şeyler söylüyoruz. Kıssadan iste kim neyine ne kadar pay alırsa. Ya şu videoları izleyen adamların bile imrendiklerini duyuyorum yani. İmreniyoruz kardeşim ne güzel heveslendiriyorsun biz dediklerini de duyuyorum. Ya abi imrendirilecek bir iş yapıyor muyum? Ya baktığında ben son çarem tırcılıktı. Ben tır şoförü oldum. Ama hayalim olan Avrupa'ya gidip gelebilmekti. Ben hayallerimi yaşıyorum. Başkasını bilemem. Bu mesleği de sevdirebilmek için elimden geleni yaparım demişim. Üstüne mesleğime çamur attırmam. Yani kralı gelse kralını tokatlarım, o kadar söyleyeyim. Çünkü hayatın gerçeği paraysa ayda bu rakamı sana verecek bir iş yapacak kalibrede adam değilsin. Ben değilim şahsen. Ben değilim abi. Eski yaptığım işlere bakıyorum anasını satayım. Eski yaptığım işlere bakıyorum.
Şu an en karlı bu işi yapıyorum yani. O zaman hayatın gerçeği paraysa ben tırcıyım baba. Gittiği yere kadar. Olabildiği yere kadar tırcıyım. Yapacak bir şey yok. Biz de isterdik. Güzel bir restoran açalım. Müşteriler olsun. Gelmeli, gitmeli. Kakara, gül, kakara gülme. Çılgın partiler, takım elbiseler. İsterdik kardeş, yalan yok. Ama şu anki kafa rahatlığım da hiçbir şey de yok. Bak şu anki kafa rahatlığım da hiçbir şey de yok. Yani ben mesela bazen eski yaptığım işlerle şu anki mevcutta yaptığım işi kıyaslıyorum. Maalesef kıyaslıyorum. Normalde kıyaslamamam lazım ama kıyaslıyorum. En prestijlisi ilaç mümessiliğiydi. Lan abi dönüp bakıyorum da ben ilaç mümessiliğinin ben ne yapmışım ya diyorum ya. Yıllarımı vermişim. Ne yapmışım ben ya? Abi o doktorlarla uğraşılır mı ya? O eczacılarla uğraşılır mı ya? Sekreter kızların kahveleri biter mi ya? Doktorun istekleri biter mi ya? Bak şurada padişah da benim, kral da benim. Ha bu arada söyleyeyim. Eski yaptığım işlerde günlük sakal tıraşı olmak gibi bir gelenek vardı bizde. Bak kardeşim ne şimdi gelenek ne görenek. Saç uzatmışım, sakal uzatmışım, karışanım görüşenim yok. İstediğim kıyafetle tıra biniyorum, istediğim kıyafetle yola gidiyorum, istediğim parfümü sıkıp istediğim gibi yerde duruyorum. Ama takografı uygun sürüyorum. Takografı dolu dolu kullanıyorum. İşte bunlar hem işimin profesyonelliği hem de işimin rahatlığı kardeşim. Bunu da ben böyle söylüyorum. Dostum güzel insan, mübarek insan. Saatlerimizi 00.48 yaptık. 27 Temmuz pazar olmuş. 9 saat 17 dakikadır yatıyorum. Takograf diyor ki abi 9 saat yat diyor, sonra kalk git diyor. Ama bir Alman polisi diyor ki lan mübarek sen diyor 9 saat yatar yatmaz diyor. Yani 9 saat uyudun, uyanır uyanmaz direkt direksiyona çıkıp hareket mi ettin diyor. Yo işte arabayı çalıştırdım, perdeleri açtım. Niye bunu bana masumiyetini göstermiyorsun? O zaman diyor 9 saat 15 dakika ondan sonra hareket. Üstelik abartıyorum abi. Yavaş yavaş hazırlığımızı yapalım. Almanya'daki abim ne yaptı? 9 saat yatmış araba. Arabayı çalıştırdı. Arabayı çalışır moda aldı. Sonra abi arabanın etrafında gezdi 15 dakika. Dedi ki bunun hakkı bu Gökhan dedi. Polis buna bakıyor dedi. Abi dedim helal olsun. Dur.
Kolay gelsin başkan, nasılsın, iyi misin?
Sağ ol. Başkanım sinekler giriyor, çabuk söyle.
Selam vermek istedim sadece.
<laughs> Canını yerim.
Saçından tanıdım.
Canını yerim. Videodasın kanka, kendine dikkat et.
Tamam, rahatına bak.
<laughs> Hadi görüşürüz. Ulan mübarek yan tarafımızda Günsaldı var. Günsaldı vardı. Günsaldı vardı. Günsan mı vardı? Bir firma vardı ya. Ya mübarek kardeşim oradan <laughs> araba diyorum sinek. Lan sinek var diyorum, çabuk söyle ne söyleyeceksin bana.